Zaman çok çok önce. Mekan iyi huylarla kötü huyların ne yapacaklarını bilemeden boş boş dolaştıkları mekanlar. Yine bir gün tüm iyi huylarla kötü huylar sıkıntıdan patlamış bir halde otururken çılgınlık birden ortaya bir fikir atmış. Hey, neden saklambaç oynamıyoruz ki? Heyecan hemen atlamış. Elbette süper olur. Kararsızlık kimin ebe olacağına karar vermeye çalışırken çılgınlık tekrar söze karışmış. Ben ebe olur sayarım. Çılgın çılgınlığı da saklanabileceği çılgın yerlerde arayacak kadar kimse çıldırmadığı için bu fikir de herkes tarafından kabul görmüş. Çılgınlık gitmiş, kollarını bir ağaca yaslamış, başını da kollarına dayamış ve saymaya başlamış. 1, 2, 3, 4, 5. O sayarken iyi huylar ve kötü huylar kendilerine saklanacak yer aramaya başlamışlar. Şefkat ayın boynuzuna asılmış. İhanet çöp yığınının içine dalmış. Yalan bir taşın altına saklanacağını söyleyip gölün dibine girmiş. Para hırsı bir çuvalın içine girerken onu da yırtmış. Çılgınlık saymaya devam etmiş. 55, 56, 57. O sayarken bütün iyi huylarla kötü huylar kendilerine bir yer bulmuşlar. Sadece bir kişi kalmış saklanamayan. Aşkmış. Hiç kimse buna şaşırmamış. Çünkü aşkı saklamanın ne kadar zor olduğunu herkes bilmekteymiş. Çılgınlık tam 99'u da sayıp 100 diyeceği anda aşk bir anda sıçramış ve güllerin arasına girmiş. Çılgınlık saymayı bitirmiş. Sağım solum sobe saklanmayan ebe bir daha yumam ona göre demiş ve arkasını dönmüş. Döner dönmez de tembelliği ayakta görmüş çünkü onun saklanacak kadar bile enerjisi yokmuş. Sonra şefkati ayın boynuzunda, ihaneti çöp yığınının içinde, yalanı gölün dibinde bulup tek tek saklandıkları yerden çıkartmış. Bir kişi kalmış bulunamayan. O da aşkmış. Çılgınlık tam ümidi keseceği sırada haset onun yanına yaklaşmış ve neden onu başka yerde arıyorsun ki? O güllerin arasında saklanıyor demiş. Bunun üzerine çılgınlık eline ucu çatal şeklinde bir değnek almış ve güllerin arasına saplamaya başlamış. Saplamış, saplamış, saplamış ta ki yürek burkan bir haykırış onu durduruncaya kadar. Ardından da güllerin arasından aşk çıkmış. Avuçlarıyla gözlerine bastırıyormuş ama akan kanı durduramıyormuş ve acı içinde ağlıyormuş. Çılgınlık şimdi istemeden bir anlık heyecanla kör ettiği aşkın karşısında dövünüyormuş. Ben ne yaptım, ben ne yaptım, şimdi ne yapabilirim, sana gözlerini nasıl geri verebilirim, bu hatamı nasıl telafi edebilirim diyormuş.
Gözlerimi geri veremezsin ki demiş aşk acı içinde. Ama bundan sonra bir şey yapmak istersen eğer, benim için şunu yapabilirsin. Benim kılavuzum olabilirsin. İşte o günden beri aşkın gözü kördür ve yanı başında hep çılgınlık vardır.